Yana.
Yana.
Yetincim devam et. Yata.
Yata.
Yeli.
Yeli.
Yemek.
Yemek.
Yeni.
Yeni.
Ayı.
Ayı.
Tayı.
Tayı.
Yıka.
Yıka.
İyi.
İyi.
Neyi.
Neyi.
Yola.
Yola.
Yala.
Yala.
Yolu.
Yolu.
Yorum.
Yorum.
Yok.
Yok.
Kuyu.
Kuyu.
Evet, kelimelerden cümleler oluşturalım. Yaman arıyı tutma.
Yaman arıyı tutma.
Oya yakalık tak.
Oya yakalık tak.
Anne narı yıka.
Anne narı yıka.
Mine altı kalem al.
Mine altı kalem al.
Kaya yeni at. Mete mumu yaktı.
Mete mumu yaktı.
Kaya yemek ye.
Kaya yemek ye.
Ali tayı tut.
Ali tayı tut.
Anne tatlı elma yıka.
Anne tatlı elma yıka.
Okurken konuşur gibi okuyacağız çocuklar. Dikkatli, özenli bir şekilde okuyacağız. Tamam mı? Teklemeden, fazla bağırmadan, sesimizi yıpratmadan, değil mi?
Minik. Evet.
Evet.
Minik.
Pekala, güzel.
Minik.
Küçüğünü yapanlar büyüğünü de, şimdi bakın ben burada size değiştirdim. Büyüğünü de hem çatı katı evin hem orta katına olacak şekilde değiştiriyoruz. Evet.
Öğretmenim düz yazıyor ben.
Bak. Aynı düz, evet. Düz yazıya benziyor değil mi? Bak. Geliyor.
İşte bu.
Yuvarlağını tam kapatmadan
C gibi. I
çengelini altına koyuyor. Evet. İsterseniz ellerimizle üstünden gidelim çocuklar.
Öğretmenim bir tane.
Kaldırın ellerinizi. Evet. Hazır ol. Şimdi başlıyor. Evet. Üzerinden gidiyoruz. Düz harfe benziyor biraz değil mi?
Öğretmenim kaç satır yapacağız?
İki satır da büyüğünden. İki satır küçüğünden, iki satır büyüğünden. Evet. Bir de üzerinden parmaklarımızla şey yapalım. Tekrar üzerinden gidelim. Hep beraber ama aynı anda. Atakan aynı anda kaldırın şöyle parmaklarınızı. Çizmeye başlayın. Evet.